Renk renk, çeşit çeşit tesbihler geçmişten günümüze Türk kültüründe önemli bir yere sahip.
Kimi derdi sıkıntısı için, kimi ibadet etmek için, kimi ise kendini bir şekilde meşgul etmek için başvuruyor tesbihe. Tesbih Türk kültüründe önemli bir yere sahip ve geçmişten günümüze en yaygın olarak kullanılan aksesuarların başında geliyor. Peki bir tesbih, tesbih olana kadar acaba hangi işlemlerden geçiyor? İşin inceliklerini mesleğin erbabı, ünü Türkiye sınırlarını aşmış Necip Fazıl Karadağ Usta'dan dinliyoruz.
Biz dua taneleri diyoruz tesbihe. Tesbihin özellikleri, tesbihin manası çok önemli. Tabii herkes tesbih çeker ama tesbihi gerçek manada çeken insanlar tesbihte huzur bulur, mutluluk bulur. Onun için kişiye özel çalışmalarımı yapıyorum ben. Ve yapmış olduğum çalışmalarda İslam motifi, Selçuklu, Osmanlı motiflerini ön plana alıyorum. Çünkü bize öyle güzel miras bırakmışlar ki her modelin, her malzemenin, her materyalin bir manası var.
Tesbih sanatına yeni bir bakış açısı kazandıran Necip Fazıl Karadağ el emeği göz nuru çalışmalarıyla dikkat çekiyor.
Mesela Ulu Cami'ye gittim, Bursa Ulu Cami'ye. Orada vav hitamelerini gördüm. O kadar etkilendim ki, o kadar da güzel yapmış o günkü hattat. Ve hemen onu dedim ne de uygulayabiliriz? İşte hitamede, tesbihin hitamesinde uyguladım. Ve çok büyük teveccüh aldık. Hatta o sayede yüzüklerde, kolyelerde milyonlarca insan vav'ın ne demek olduğunu öğrendiler.
Kültür Bakanlığı sanatçısı da olan Karadağ, 10 yaşında başladığı meslek hayatında ustalığa ulaştı ve eserlerinde kendine özgü tescillenmiş motifler kullanmaya başladı. İşlenebilen her materyalin tesbih olabileceğini söyleyen Karadağ Usta, plastik tesbihlere karşı uyarılarda bulundu.
Tesbih materyal olarak her şeyden tesbih olur. İşlenebilen ne varsa tesbih olur. Fil dişinden başlayın, kehribardan, ağaç gruplarından, işte boynuzlardan, yani önünüze gelen her şeyden tesbih olur. Ama ben buradan özellikle tesbih severlere diyorum ki tesbih plastik olarak çekmeyin. Çünkü biliyorsunuz plastik kanserojen bir madde. Ama tabii müthiş bir derecede bir furya var. Ben işte o özelliklere de dikkat etmek istiyorum. Yani 100 tane tesbih almanıza gerek yok. Bir tane tesbih usta işi olsun ama natürel olsun.
Herkesin parmak yapısına göre farklı bir tesbih kullanması gerektiğini söyleyen Karadağ, aksi durumlarda çekilen tesbihin kişiyi strese sokabileceğini belirtti.
Her tesbih herkese göre değildir. Parmak yapınıza göre tesbih kullanırsanız sizi mutlu eder. Yoksa sizi strese sokar. Mesela sizin 7'ye 9, 8'e 10 diye taneler kullanmanız gerekir. Küçük tesbih sizi rahatsız eder.
Karadağ Usta'nın tesbihleri Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere pek çok siyasetçi tarafından da kullanılıyor.
Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız çok kıymetli, değerli üstadımız. Sanata çok büyük değer verir, tesbihe de çok büyük değer verir. Şu ana kadar 31 tane kendisine tesbih yaptım, Allah'a şükürler olsun. Bunun yanında Devlet Bahçeli'ye Tesbihlerimi gönderdiler, götürdüler sağ olsunlar. Efendim en çok değer vermiş olduklarımızdan bir tanesi Kadir Topbaş'tır. Allah rahmet eylesin kendisini. Sanatçıya ve sanata o kadar değer verdi ki her zaman gönlümde bir başka yeri vardır onun.